Herkese yeniden merhaba. Bu videoda AYT anketlerle biyoloji sorularını çözeceğiz. Gene sizin için 13 tane soru hazırladım.
Evet.
Sorulara başlamadan önce şu duyuruyu da yapmak istiyorum. Bu hafta cumartesi günü, yani ayın kaçı oluyor? 4'ü oluyor. 4 Ocak'ta ekstra sadece canlıların ortak özellikleriyle ilgili minik bir anketlerle biyolojimiz olacak. Ara ara da bu şekilde konu konuda ilerlemek istiyorum. Canlıların ortak özellikleri gerçekten en nefret ettiğim konu. Ama işte benim de en baştan başlama ve düzenli gitme gibi bir takıntım var. O yüzden mecbur canlıların ortak özelliklerinden başlamak durumundayız. Minik minik olacak. Konunun durumuna göre soru sayısını değiştireceğim ve size bunların ne zaman olacağını da haber vereceğim. Bilginiz olsun. Başlıyoruz. İlk sorum, demişim ki aşağıdakilerden hangisi bağışıklık sağlanmasında görevli değildir? Buradaki doğal katil hücre bağışıklığın ikinci hattında görev alan, vücudumuza giren yabancı molekülleri, antijenleri, özellikle doku ve organ nakillerindeki antijenleri algılayabilen, aynı zamanda virüsle enfekte olmuş hücreyi de algılayabilen bir bağışıklık elemanıdır. Yani bu bağışıklıkta rol alan çok önemli bir hücre. İnterferon ise virüsle enfekte olmuş hücreden ya da doğal katil hücreden salgılanarak burada virüs var şeklinde aslında vücuda alarm veren bir kimyasaldır. Yani bu da gene aynı şekilde bağışıklıkta görev alacak. Ancak antibiyotik vücut tarafından üretilmeyen ve dışarıdan hazır alınan bir ilaçtır. Bu bir bağışıklık elemanı değildir. Tabii ki hastalığı çözmemizi, tedavi olmamızı sağlar ama vücudumun sağladığı bir bağışıklık elemanı olmadığı için cevap antibiyotik olacak ve antibiyotik cevabını verenleri tebrik ediyorum. İkinci soruya geçiyorum. 2. Hangisi dikotil bitki yaprağında bulunmaz? Şıklarımızda da paralel damarlanma, yaprak sapı ve mezofil dokusu var. Yaprak sapı dikotil bitkilerdeki yaprak ayasını gövdeye bağlayan yapıya verdiğimiz isimdir. Dikotillerde bulunur, monokotillerde istisnalar var, palmiye hariç bulunmaz olarak anlatırız. Mezofil dokusu bitkinin yaprağındaki üst epidermis ile alt epidermisin arasında bulunan fotosentez yapma üzerine aslında görevlendirilmiş palisat ve sünger parenkimasının yoğun olarak bulunduğu dokuya, tabakaya verdiğimiz isimdir. Yani bu da dikotil yaprağında tabii ki bulunacaktır. Ancak paralel damarlanma dediğimiz şey yaprak ayasının içindeki ksilem ve floemlerin oluşturduğu şekildir. Ama bu şekil monokotillerde görülen bir şekildir. Yani dikotil yaprağında paralel değil ağsı damarlanma görürüz. Paralel damarlanma monokotillerde görüldüğü için cevabım paralel damarlanma olacak. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum. Ve üçüncü soruya geçiyorum.
Üçü demişim ki soluk alma sırasında hangisi görülmez? Şıklarımda da kaburgalar arası kaslar kasılır, göğüs iç basıncı artar ve diyafram düzleşir. Şimdi genel olarak baktığımızda soluk alma sırasında kasla ilgili tüm aktivitelerin biz kasıldığını görüyoruz. Dolayısıyla hem kaburgalar arası kaslar hem de diyaframda kasılma görülür. Diyaframdaki kasılma diyaframın kısalması, dolayısıyla da düzleşmesine yol açar. Yani cevaplarımız bunlar değil. Ama soluk alma sırasında göğüs hacmimiz genişlediği için göğüs içi basıncımızda bir düşme olur. Bu durumda havadaki gazların içeriye doğru kendiliğinden girmesini sağlar. Soluk alma göğüs içi basıncını azaltan bir olaydır. Arttırma soluk vermede görülür. Bu yüzden cevabımız bu olacak. Artar, yani göğüs içi basıncı artar cevabını verenleri tebrik ediyorum. Ve dördüncü soruya geçiyorum. Dörtte demişim ki hangisi Calvin döngüsünde oluşmaz? Şıklarımda ATP, su ve fosfogliseraldehit var. Su Calvin döngüsü sırasında oluşan bir yapıdır. Hatta bir fotosentez için 6 molekül su oluşur şeklinde de bir genelleme yapabiliriz. PGAL zaten Calvin döngüsünün asıl sebebi. Yani Calvin döngüsü sonucunda bir fotosentez için 2 tane PGAL oluşturulur. Bu temel kazançtır. PGAL fotosentezde dönüştürülerek işte glikoz olur, fruktoz olur ya da aminosit olur, yağ asidi olur. Dönüştürülerek asıl istediğimiz organik maddenin üretimini sağlar. Ancak Calvin döngüsü ATP'nin kullanıldığı bir mekanizmadır. Üretildiği bir mekanizma değildir. Bu yüzden cevabım ATP olacak. Yani ATP oluşmayacak. ATP cevabını verenleri tebrik ediyorum ve 5. soruya geçiyorum. 5'te demişim ki transkripsiyon ile ilgili hangisi yanlıştır? Şıklarıma da sondan başlayacağım. RNA polimeraz tarafından katalizlenir demişim ya da RNA polimeraz tarafından gerçekleşir. Transkripsiyon bir RNA sentezi olayıdır ve bu olay RNA polimeraz tarafından gerçekleştirilir. RNA polimeraz enzimi DNA'nın kalıp zincirine yerleşerek oradan istediğimiz tüm RNA çeşitlerinin üretimini sağlar. Biz genelde transkripsiyon deyince sanki sadece mRNA üretiliyormuş gibi düşünüyoruz ama öyle değil aslında. mRNA, tRNA, rRNA, tüm RNA çeşitleri transkripsiyonla RNA polimeraz sayesinde üretilecektir. Dolayısıyla RNA'nın sentezini sağlar, doğru. RNA polimeraz katalizler, bu da doğru. Ama ökaryotlarda ribozomda gerçekleşir diyemem. Ribozomda gerçekleşen translasyon aşaması olacak. Bu yüzden ribozomda gerçekleşir diyenler doğru cevabı vermiş oldu. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve 6. soruya geçiyorum. Demişim ki hangi hormon çifti antagonist çalışmaz? Şıklarımızda İlki insülin glikagon. İnsülinle glikagon antagonist çalışır. İnsülin normalin üzerine çıkmış olan kan şekerini normale indiren, Glikagon ise normalin altına inmiş olan kan şekerini normale tekrardan çıkartan hormondur. Parathormon, kalsitonin. Bu ikisi de antagonist çalışır. Parathormon normalin altına inmiş olan kalsiyumu seviyesini tekrardan normale çıkarmak için kemik, kas ve böbreklere uyarı yaparken parathormon normalin üzerine çıkan kalsiyum seviyesini düşürmek için kemiklere uyarı yaparak ya da böbreklere uyarı yaparak bu kalsiyumun alınmasını sağlayacaktır. Yani bu da antagonisttir. Östrojen ve testosteron sanki bunlar birbirine zıtmış gibi durur ama görevleri zıt değildir. Sadece biri erkekte, biri de kadında görev yapan hormonlardır. Ama görevlerinin zıt olduğundan bahsedemeyiz. Bu yüzden cevabım östrojen ve testosteron olmalı. Bu cevap verenleri tebrik ediyorum ve 7. soruya geçiyorum. 7'de demişim ki etil alkol ve laktik asit fermentasyonu için hangisi ortaktır? Hücrede gerçekleşme yerleri ortaktır. Çünkü her ikisi de sitoplazmada gerçekleşir. Bu yüzden cevabımız bu olacak. Ama diğer şıkları da açıklamak istiyorum. Kapalı kap basıncına etkileri ortak değildir. Çünkü etil alkol fermentasyonu sonucu karbondioksit açığa çıkacağı için etil alkol fermentasyonunun bulunduğu ortamda basınç yükselecektir. Ama laktik asit fermentasyonunda basınca herhangi bir etki olmayacaktır. Oluşan son ürün de farklıdır. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit ve etil alkol oluşurken laktik asit fermentasyonunda sadece laktik asit oluşacaktır. Bu durumda gerçekleşme yeri diyenler doğru cevabı vermiş oldu. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve 8. soruya geçiyorum. 8'de demişim ki hangisi bitkilerde genç bölgelere desteklik sağlayan dokudur? Sklerenkima, kollenkima ve peridermis şıklarımız var. Sklerenkima dediğimiz şey sert dokuda denir. Bitkinin yaşlı kısımlarına destek olan bir destek dokusudur. Peridermis bitkinin yaşlı kısımlarını örten, işte odunlaşmış gövde, odunlaşmış kök gibi bitkinin yaşlı kısımlarını örten örtü dokuya verdiğimiz isimdir. Ancak kolenkima bitkinin genç kısımlarında bulunan ve genç kısımlara destek olmaya çalışan bir destek dokusudur. Bu yüzden cevabım kolenkima. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve 9. soruya geçiyorum. 9'da demişim ki bir popülasyondaki birey sayısının belirli bir dönemdeki değişimi ne olarak adlandırılır? Bir popülasyonda belirli bir birey sayısı vardır ama bu birey sayısı sabit değildir. Değişiklik gösterir ve bu değişiklikler bazen öngörülebilen, bazen de öngörülemeyen değişiklikler olabilir. Yani bazen bir popülasyonun birey sayısı mevsimsel olarak artış ya da azalış gösterebilir. Bazen de bilemediğimiz bir sebeple bilinmeyen bir şekilde, yani periyodik olmayacak şekilde bir artış azalış olabilir. İşte biz bu artış azalışların genel değişimine popülasyon dalgalanmaları adını veriyoruz. Bu yüzden cevabım popülasyon dalgalanması olacak. Diğer şıkları da açıklamak istiyorum. Popülasyonun büyümesi demek popülasyondaki birey sayısının artması anlamına gelir. Popülasyon yoğunluğu ise belirli bir alanda yaşayan birey sayısıdır. Yani mesela iki tane popülasyonum var. İkisinde de 100 kişi var ama yoğunluk aynı olmayabilir.
Hangi popülasyonun yaşam alanı daha küçükse onunki bu durumda ne olacaktır? Eğer birey sayıları eşitse küçük alanda yaşayanın yoğunluğu daha fazla olmuş olacaktır. Bu durumda cevabım zaten dalgalanma olduğunu söylemiştim. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve 10. soruya geçiyorum. Onda demişim ki orman yangınları hangisine neden olur? Şıklarımıza bakacağız tabii ki. Yani tabii ki orman yangınları bir sürü bir şeye neden olur ama hani şıklardan yola gitmemiz gerekiyor. Primer süksesyon, sekonder süksesyon, klimaks oluşumu. Şimdi orman yangınında ne olacaktır? Bir baskın türümüz var. Ağaçlar ve işte oradaki bitkiler. Ve bu ağaçlar yangınla yanınca ortamdaki baskın tür değişecektir. Biz buna genel olarak süksesyon deriz. Yani bir bölgedeki baskın türün değişikliğe uğraması süksesyondur. İki çeşit süksesyon vardır. Primer ve sekonder. Primer süksesyon hiçbir şekilde daha toprağın bile oluşmadığı, yaşamın yeni başlayacağı süksesyonu verdiğimiz isimdir. Orman yangınında toprak zaten vardır. Yani yaşam oradan sıfırdan başlamayacaktır. O yüzden bu bir sekonder süksesyon olacaktır. Klimaks ise oranın dengelenmesidir. Yani klimaks oluşumu orman yangını meydana geldiğinde değil, orman yangınları nedeniyle süksesyon son bulduğunda oluşan bir durum olacaktır. Mesela burada klimaksın bozulması denseydi evet o zaman cevap doğru olabilirdi. Ama klimaksın oluşumu bunun en sonunda gerçekleşecek ve süksesyon bittikten sonra görmem gereken bir durum olacaktır. Bu durumda sekonder süksesyon cevabını verenleri tebrik ediyorum ve 11. soruya geçiyorum. Açlık durumunda aşağıdakilerden hangisi içindeki glikoz miktarı daha fazladır diye sormuşum. Şimdi açlık durumunda böbreklerimizde farklı bir mekanizma var. Normalde ne olacaktır? Böbrekte kan ile ona gelen glikozu kullanacaktır. Ama eğer açsa, açlık durumunda böbreğimizin görevlerinden bir tanesi vücudumuzdaki yağ ve proteinlerin karbonhidratlara dönüşmesini sağlayarak eksik olan glikozu yağ ve proteinlerden sağlanmasını sağlamaktır. Dolayısıyla açlık durumunda böbrek hemen yağları ve proteinleri karbonhidrata dönüştürecek ve dönüştürdükten sonra elde ettiği glikozu da kana vererek diğer organlara gönderecektir. Bu durumda açlık durumunda böbrek toplar damarındaki glikoz miktarı hem idrardan, zaten idrarda olmasını hiç beklemiyorum eğer sağlıklı bir kişiden bahsediyorsak, hem de bu durumda böbrek atar damarına göre çok daha yüksek olması gerekecek. Bu durumda toplar damar cevabını verenleri tebrik ediyorum ve 12. soruya geçiyorum. 12'de demişim ki hangisi mide öz suyu salgılanmasını durdurucu yönde etki eder? Gastrin hormonunun salgılanması durdurucu değil, tam tersi teşviktir. Yani gastrin hormon miktarı yükseldiği zaman mide öz suyu salgılanmaya başlayacaktır. Vagus sinirinin uyarılması ise Midedeki kardiya bölgesine uyarı yapacak. Kardiya bölgesinden gastrin salgılanacak ve gastrinle yine mide öz suyu salgılayacaktır. Yani bu da olumlu etki yaptı. Ama sekretin ve kolesistokinin hormonları midenin salgıladığı gastrin hormonunu inhibe edici etki eder. Yani onu durdurucu yönde bir etkisi vardır. Bu şu anlama gelir. Aslında sekretin ve kolesistokinin gastrini durdurarak mideye şu mesajı verir. Artık besinler bağırsağa geçti. Senin çalışmanı istemiyorum der. Ve bu yüzden gastrini durdurur. Gastrin durunca da mide öz suyu da ne yapacaktır? Azalacaktır. Bu yüzden cevabım sekretin ve kolesistokinin salgılanması olacak. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve son soruya geçiyorum. Demişim ki hangisi Okazaki filamentlerini birleştiren enzimdir? Tabii ki neyden bahsediyorum? Replikasyondan bahsediyorum. Replikasyon sırasında DNA'nın bir ipliği kesintisiz bir şekilde sentez yapılırken diğer ipliği ters yöne doğru ilerlediği için, yani diğer bir iplikteki yön ters olduğu için kesintili parça parça bir üretim yapılmak zorunda kalır ve bu üretim daha sonra ligaz enzimi tarafından gelinerek dümdüz kesintisiz bir zincir haline getirilir. O zaman cevabı verdim zaten. Cevabım ligaz olması gerekiyor. Ligaz cevabını verenleri tebrik ediyorum ve böylelikle ne yapıyorum? 13 soruyu bitiriyorum. Umarım burada sormuş olduğum bu soruları beğenmişsinizdir ve doğru yapabilmişsinizdir. Yorumlara mutlaka işte şunu yaptım, bunu yapamadım gibi sorularla ilgili yorum yapmayı unutmayın. Kaç doğru yaptınız, kaç yanlış yaptınız. Bunlar ben okuyorum ve özellikle video yeni yayınlanmışsa daha rahatlıkla okuyabiliyorum ama videonun üzerinden biraz zaman geçmişse o zaman geri planda kaldığı için benim de yorumları görme ihtimalim düşüyor. Hani bu bilgiyi de vermiş olayım. Gerçi hep söylüyorum ama gene de eğer yorum yaparsanız elimden geldiğince sorularla ilgili sorularınız varsa onlara da cevap vermiş olurum. Ama ne yapıyoruz? Videoyu kapatıyoruz. Bir sonraki anketlerle biyoloji videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.